Şimdi efendim biliyorsunuz dün size Şanlıurfa'da önce Siverek'te sonra Şanlıurfa'ya taşındı hareketli dakikalar yaşandığını söylemiştim. Muhabirimiz Burak Çeliksoy da e, Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü önünde üç G bağlantısı yapacağız. Bize gelişmeleri aktaracak. İlk bilgilerimiz biliyorsunuz e, Bayram Dişkaya ile ilgili eşi e, şu anda hamile, çocuğun babası ve e, diğer üç kişinin gözaltına alındığıydı. E, yarına kadar bunların süreceği düşünülüyor. Emniyetin düşüncesi Bayram Dişka'nın hayatta olmadığı ve bu e, yapılan teknik takip sonucu gözaltına alınan beş kişinin onun en azından birinin yerini bildirebileceği, bilebileceği, gösterebileceği düşünülüyor. Burak'cığım e, söz sende.
Evet e, Müge Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü önündeki bekleyişimiz sürüyor. Bildiğiniz üzere biz konunun takibini yapmak üzere geçtiğimiz haftadan beri Şanlıurfa'da bulunuyorduk ve bu hafta başında konuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşandı. E, Perihan Dişkaya savcılık tarafından verilen karar doğrultusunda her pazartesi denetimli serbestlik kapsamında E, ofis mahallesinde bulunan karakolda imza atmakla mükellefti bildiğiniz üzere ve bu pazartesi gününde e, yine Perihan Dişkaya Mustafa Bey ile birlikte ofis mahallesinde bulunan bu karakola imza atmak üzere öğlen saatlerinde gittiler. E, imzalarını çok kısa süresinde attıktan sonra karakoldan ayrıldılar ve birlikte yaşadıkları iddia edilen eve doğru yol aldılar ve sonrasında da Siverek İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin yürüttüğü eş zamanlı bir operasyonla gözaltına alındılar. Bildiğiniz üzere Bayram Dişkaya tam sekiz aydır kayıptı ve sekiz ay sonra bu soruşturma kapsamında tekrar gözaltı kararı çıktı. Bu gözaltı kararının çıkmasındaki en önemli neden yürütülen teknik takip çalışmasına bağlı olarak elde edilen sonuçlardı ve bu kez sadece Perihan Hanım ve Mustafa Bey değil, beraberinde üç kişi daha gözaltına alındı soruşturma kapsamında. Bu kişilerin isimlerinin baş harflerini vermem gerekirse M V, F T ve A D isimli üç şahıs daha soruşturma kapsamında gözaltına alındılar. Şu anda arkamızda bulunan Asayiş Şube Müdürlüğü'nde şahısların gözaltı süreci ve sorgulamaları devam ediyor. Ee, dün öncelikle emniyet yetkilileriyle görüşmeler yapıldığını öğrenebildik ve bu görüşmeler kapsamında e, resmi ifadelerin alınmasına bugün itibariyle başlanacak. Yani aslına bakarsanız çapraz sorgulama olarak bilinen sorgulamalar da bugün itibariyle başlamış olacak. E, yine bizim burada yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında edindiğimiz ve kesinleştirdiğimiz bir takım bilgilere de ulaşma imkanımız oldu. Sizin de yayında duyurduğunuz üzere Perihan Dişkaya'nın tam altı aydır hamile olduğu bilgisini kesin ve net bir şekilde doğrulatabildik.
yedi.
Hatta bu kapsamda ya, yaptığımız çalışmalarla e, Perihan Hanım'ın e, dün emniyet yetkilileriyle birlikte e, burada Şanlıurfa Kadın Doğum Hastanesi'ne götürüldüğüne de tanıklık ettik. Şanlıurfa Kadın Doğum Hastanesi'ne hamileliği dolayısıyla
Tüh, üç G kesildi. Ne güzel anlatıyordu Burak.
üç G iki buçuk.
Burak reklamdan sonra anlatsın efendim. Şimdi e, reklam sonrası bu konu hakkındaki bantlarımızı izleyeceğiz.
Evet, abi.
Nerede olduklarına dair ve e, şimdi dün sekiz aydır kayıp olan Bayram Dişkaya'nın eşi altı değil yedi aylık hamile. E, hatta stüdyomuza geldiğinde de dün bahsetmiştim, sürekli mide bulantıları çekiyordu. Demek ki yani hamilenin ilk üç ayı. Kadıncağız ondan bulanıyormuş. Biz de ona dedim ya, yani saf saf ah herhalde midesi tuttu falan diyorduk. Yani hiç tahmin etmemiştim açıkçası bu hamileliği, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ee, dün e, kadın doğum servisine götürüldü. Rapor alınması için arkadaşlarımız da oradaydı. E, o görüntüleri izleyeceğiz ve ayrıca nereye, bir yere daha taşınmışlardı. E, bizim çekim yaptığımız hani pencereye taş atılan o ev değil, bir başka eve daha taşınmışlardı. Oraya da gittik. Orada da konuşmalar var. Muhtarla konuştuk. E, neler anlattılar? Bir reklam verelim, e, izleyelim.
Şanlıurfa Asayiş Şube Müdürlüğü önündeyiz. Perihan Dişkaya polis ekipleri tarafından sağlık kontrolüne götürülmek üzere şu anda emniyetten ayrılıyor.
Mustafa ismindeki kişi geldi. Benden evrak aldı. İşte bu bayanı kendi himayesine almış. Namustur diye.
Evet efendim, her şey ailesinin abimiz kayıp diye programa başvurmasıyla başladı ama sonradan konuştuk ki bu normal bir kayıp değildi. Zaten hep diyorum, normal şartlarda e, insanlar alıp başını nereye gidecekler, evli çoluk çocuk. Sonra e, araştırmalar devam ettikçe ortaya çıktı ki e, ortada gözükmüyor. Zaten sizlerin sayesinde e, alıp başını gidenleri bulmak hani bir günümüzü almıyor maşallah diyelim. E, ve işte dün yapılan gözaltılar e, sonrasında zaten emniyetinde artık Bayram Bey'in hayatından endişe ettiği e, tamamen kesinleşti. Onların şu gözaltılarının sebebi inşallah istedikleri gibi olur. Nereye gömüldüğü konusunda bilgi sahibi olabilmek. Bütün bunlar işte o teknik takiplerin sonucu gerçekleşti. E, tabii bu gözaltı süresi içinde e, gözaltındaki kişiler biliyorsunuz sağlık kontrolü için e, hastaneye götürülüyor. Onların belirli aralıkları var. Perihan Dişkaya e, dün aslında sağlık kontrolünün dışında hamileliğiyle ilgili hastaneye götürüldü. Çünkü hesap ortada. Bayram Bey'in kaybolduğu tarih belli.
Evet. İşte Müge Hanım.
Tam tam söyleyeceğim tarihi size. Ne zaman?
Kaybolduğu tarih
Bir dakika, söylüyorum söylüyorum.
üç Eylül.
üç Eylül.
üç Eylül.
üç Eylül iki bin on dörtte kayboldu. Yani Eylül'ün başında kayboldu. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. sekiz aydan bahsediyoruz. E şimdi kaç aylık hamilede Değil mi o hamilelik sürüyor? Hani konuştuğumuz gibi acaba geriye mi dönmeyecek de hamile kaldın? E eşin gittiyse o zaman o hamileliği niye devam ettirdin?
İşte Müge Hanım kaç ay önce bu programda Mustafa konuşuyordu. Diyordu benim arkadaşımdır. on beş aylık arkadaşımdır. Bu kadın burada diyordu kocamın arkadaşıdır. Bu peki bu kadın nasıl hamile oldu? Bu diyordu arkadaşımdır, arkadaşımın karısıdır. Ben yardım ediyorum genlere. Bu et götürüyorum, bunu getiriyorum, her şeyi götürüyorum. Peki bu şimdiden nasıl oldu? Muhtar burada konuşuyor, diyor ki bu namusu oldu. İnsan arkadaşının karısına sahip mi çıkacak?
Bir şey diyemiyorum.
İşte namus anlayışından göre değişiyor.
Ee, ve işte dün kontrol için hastaneye götürürken arkadaşlarımız çok kısa da olsa uzaktan bir görüntü alabildiler. Orada Perihan Dişkaya'nın hamileliği belli. Ee, yapılan e, e, tetkiklere göre, hani ben başta sekiz ay demiştim, arkadaşım düzeltti, e, net bilgiyi almış, yedi aylık hamile olduğu ortaya çıkmış Perihan'ın. Yani şu an itibariyle yedi aylık hamile. Ee, işte bebeğin babası kim vesaire gibi e, sorgular için e, hastanedeydi. İşte o kontrolden çok kısa bir görüntü var, izleyelim.
Şanlıurfa Asayiş Şube Müdürlüğü önündeyiz. Perihan Dişkaya ve Mustafa'nın gözaltı süresi devam ediyor. Perihan Dişkaya polis ekipleri tarafından bir araca bindirildi ve sağlık kontrolüne götürülmek üzere şu anda emniyetten ayrılıyor. Perihan Dişkaya az önce beraberindeki polis ekipleriyle birlikte Şanlıurfa Kadın Doğum Hastanesi'ne getirildi. Şu anda içeride kontrolleri yapılıyor. Canım dedi mi?
E, hayır. Bu mahalle getirmiş. Bu mahalle koruma altındadır. İşte çocukla beraber orada kalacaklar bir süre. E, hatta ben sordum yani kiracı mıdır, ev sahibi midir? Evi almışız dediler. Kiracı değil. Bana söylenen budur.
Perihan Hanım'ın ikametinde aile reisi kendisi olarak mı gözüküyor?
Evet, kendisidir. Zannedersem bir de üç tane çocuğu vardır. Bir de eski hanımından da iki tane çocuğu var. Onun yanına almışlar. Mustafa'nın eski eşi işte bu konuyu kaldıramadı. Çocuklarını da bırakarak baba evine gitti.
Çocuklar şu anda Mustafa Bey ve Perihan Hanım'ın himayesinde.
Perihan'ın himayesindedir, evet.
Hanenin kim adına satın alındığı bilgisine sahip misiniz?
Bayanın ismine olduğunu söyledi. Yani bu evi bayanı almış yani.
Peki evi ben satın aldım mı dedi.
Evet.
Ama siz Mustafa'nın bu evi satın alabilecek bir parası olmadığını söylüyorsunuz.
Parası yok. Mustafa'nın parası yok yani. Çünkü Mustafa memur bir adam, işçi bir adamdır. Parası yok yani.
Ee, hani bizzat yanında olan başsağlığı hanımefendiler. Ee, midesi bulanıyordu ama ben hakikaten tahmin etmemiştim, ne bileyim. O zaman onun da fark etmesi lazımdı hamileliğini. Hani burada söyleyebilirdi. Yani ben zaten hamileyim. Hani bebeğim, bebeğimiz olacak falan diye, eğer bayramla ilgiliyse, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Çünkü üç çocuk annesi bir kadın, hani bunu fark etmemesi şimdi biraz komik olur.
Gayet tabii canım.
Ee,
Müge Hanım bir şey söyleyeyim. Bu Perihan Dişkaya yazıyor ya.
hı.
Onu kızlık soy ismini yazsanız
Yani ailenin soyadı.
Dişkaya olmasın yani ailemizden çıkmış bu kadın. Zaten sekiz dokuz aydır çıkmış. Onun kızlık soy ismini çık- yapsanız daha iyi.
Neyse biraz sabırlı olun. Her şey meydana
Ya zaten
Hayatım benim oraya
çıksın.
biz de sabır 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 ettik buraya kadar geldi.
yazmamla değilse e,
Hala da sabır edeceğiz yani.
Biraz sabırlı olun.
Kardeşimiz çıkana kadar sabır edeceğiz.
Perihan Hanım'ın deyin. E, aileyi de üzmeyelim ama hani bizim burada yazmamızla keşke değişse işler. Tabii bundan sonra eğer bazı şeyler netleşirse, kafanızdaki soru işaretlerinin e, sonucu ortaya çıkarsa ve sizin düşündüğünüz gibi olursa zaten e, mahkeme yoluyla her şey
Yok olmasın.
Gayet tabii, gayet.
hallolur. E, çocuklarla ilgili bana bir bilgi vermişsin Kebri. O doğru doğru mu? Hadi ya, yani ona da çok e, üzüldüm ve şaşırdım. Çocukların da şu anda sosyal hizmetler tarafından e, alındığı bilgisi gelmiş bize. Yani o gözaltı süresi boyunca mı artık, yani neden alındı sosyal hizmetler? Şu anda beş çocukla birlikte yaşıyorlarmış çünkü. Perihan Hanım, Mustafa Bey, Perihan Hanım'ın üç çocuğu, yani sizin üç yeğeniniz. Evet. Mustafa Bey'in iki çocuğu. Beş, çok teşekkür ediyorum. Ee, beş çocukla beraber yaşıyorlardı. Herhalde bu gözaltı sırasında çocukların da sosyal hizmetler tarafından bakıldığı söyleniyor.
Ben onlara şu anda egenim demiyorum. Onları D N A testi yapmadan egenim demiyorum. Onları da D N A testi olacak.
Yani onların D N A testi çıkacak, ondan sonra sahip çıkarız.
Öyle deme. Bak onu demeyin.
Yani çıkmadan
Yok bak.
Yok işte Müge Hanım.
egen demem.
Yayında söylemeyin onu. Bak öyle söyleme. Sonradan üzüleceğiniz şeyleri söylemeyin. O iş ayrı, bu iş ayrı. O, o sonra hallolur, öyle deme. Bu zamana kadar
Şimdi içinden öyle bir şey geçse de.